Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir online mobil oyunu oynayacağız. Oyunumuzun ismi Mech Arena. Robotlarla savaşıyoruz. Robotlarımızı kişiselleştirebiliyoruz. Silahları değiştirebiliyoruz. Farklı robotları takımımıza ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve gerçekten eğlenceli maçlar ortaya çıkıyor. Onu da net bir şekilde size söyleyebilirim. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Mech Arena hakkında daha fazla video isterseniz beğenip yorum yapmanız yeterli. Abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Hadi şimdi bir maça geçelim. Maça geçtiğinizde size hangi mekayı seçeceksiniz diye soruyor arkadaşlar. Ben şimdilik şu lazer silah taktığım bir meka var. Onu seçeceğim. Ve şunu söylemem lazım. Oyun yüz kırk dört F P S destekliyor arkadaşlar. Yani yüz kırk dört F P S'e kadar çok rahat F P S'inizi yükseltebiliyorsunuz. Ve bu da çok akıcı bir oynanış desteği sunuyor size. Ve benim gibi yüz kırk dört hertz yenileme seviyesine sahip bir ekran varsa telefonunuzda oyun oynamak çok daha güzel oluyor. Şimdi ben şunları bir avlamaya çalışacağım. Hem lazerle hem de otomatik tüfekle saldırıyorum. Aynı anda saldırabilirim. İstersem tek tek de saldırabilirim arkadaşlar. Ama daha sonradan mutlaka mermilerimi doldurmam lazım. Yakalandığım zaman çok pis avlıyorlar. Oyunun sesini biraz arttırıyorum. Güzel. Biraz atmosferin sesini ele alalım ya. Oyundaki haritalar, savaş arenaları da oldukça güzel. Hem lazer hem otomatik bak. Bu adamın yaşamaya şansı yok. Nice. Hemen şu otomatiğin mermisini doldurmamız lazım. Lazerle gel buraya, gel buraya. Benim bir de kalkanım var gençler. Onu bastım mı zaten hiç şansları yok da. Gel buraya, gel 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 gel. Mükemmel. İlk etapta karşınıza biraz bot denk geliyor. Ama daha sonra gerçek oyuncularla da oynuyorsunuz. Ve oyun yeni olduğundan mıdır nedir bilmem, deli gibi etkinlik yapıyor ya. Tamamen Türkçe üstelik. Yani gerçekten böyle güzel online mobil oyunlar çıktı mı hoşuma gidiyor. Daha önce birçok robot oyunu oynadık. Online robot savaş oyunu oynadık. Ama bu denli üzerine durulmuş güzel bir oyun görmedim arkadaşlar. Bir girelim oyuna, bir bakalım. Özelliklerini de bir inceleyelim. Şimdilik şu maçı bir tamamlayalım da. Konuşamıyorum bile. Oynarken konuşmak yok abi. Gel buraya. Yazık cana bak. Öldü gariban. Şimdi şu gördüğünüz noktalar var. Sol üstte net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama oraların hepsini mavi bölge yapmamız lazım. Mavi bölge yaparsak hepsini kazanıyoruz. Ya da süre bitmeden en çok bölge ele geçiren de kazanabiliyor arkadaşlar. Rütbeli maçlar mevcut. Oh, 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 dur. Kalkanımı bastım. Şimdi kafasına kafasına döşüyorum arkadaşlar. Ve şu an bana saldırdığına var ya o kadar pişman oldu ki. Bir de kalkanım var ya, o yüzden beni var ya hiçbir şey yapamıyorlar. Bu karakterin bu özelliğini çok seviyorum. Oyun esnasında değiştirememek kötü yalnız. O da öyle bir durum da var. Oo, bana sıkıyor.
Kalkan bastım yine. Koçum hiçbir şansın yok. Saklanacak hiçbir yerin de yok. Şunu tutun gençler. Şunu tutun. Oo, o da kalkan bastı. O da kalkan bastı. Gel buraya, kalkanı bitti. Benim de kalkanım gelecek dört saniye sonra. Grafiklerini falan nasıl buldunuz gençler? Yorumlara yazmayı unutmayın derken zaten kazandık. Of, bu sağlam mekaydı ya. Gerçekten bu sağlam robot. Bunu seviyorum. Ama çift otomatik kullandığım bir robot daha var. Onun hasarı da çok iyi. Onu da göstermek istiyorum size. Ama önce birazcık oyunu anlatayım. İndirmek istemeyenler, indirmeden önce izlemek isteyenler varsa mutlaka sarmadan izlesin arkadaşlar. Her şeye değinmeye çalışacağım. Evet, şimdi robotumuza tıklıyoruz gençler. Gördüğünüz gibi mekamız var. Mekamızın gövdesini değiştirebiliyoruz, geliştirebiliyoruz veya ona farklı kostümler giydirebiliyoruz arkadaşlar. Bu gövdeyi ne kadar geliştirirsek hız kazanıyoruz, can kazanıyoruz, yetenek süresi falan filan azalıyor. Bu mekaların özelliklerine göre değişiyor. Benim bu mekamın ismi neymiş? Paragon. Bu zırhımın ismi mi, mekamın ismi mi acaba? Bir de birinci silah var arkadaşlar. Oyunda iki silah takabiliyoruz. Bir kolumuza bir silah, bir kolumuza bir silah. Bu silahların farklı farklı özellikleri var. Kimisi lazer atıyor, kimisi farklı bir şey atıyor. Mesela bu ne yapıyormuş? Plazma atıyormuş. Gücü on yediymiş. Yani bunu denesek mi ki mesela? Hadi bunu kuşanalım ama bunu satın almam lazım. Neyse, şu an bir şey satın almak istemiyorum ya. Robotlarımın silahlarından memnunum. Şu gördüğünüz küçük robot var ya, cep Herkülü gibi yemin ediyorum. Aşırı hızlı. Her robotun da kendine has bir özelliği var. Kimisi mesela saldırı özelliğine sahip. Yani daha çok hasar verebilirken kimisi savunma yeteneklerine sahip. Deminki kullandığım robot gibi. Kimisi de bu ufaklık gibi hızlı kaçabiliyor. Şimdi biz şey yapalım. Şu ortadaki benim Paragon'la biraz savaşalım. Yine B takımına düştük. Evet, hemen şu mekamızı, Paragon'umuzu seçelim. Bu Paragon'un kostümü çok hoşuma gidiyor. Askeri bir zırh giydirdim. Şu an oyunda doksan ping falan alıyorum gençler. Bence o da gayet normal. yetmiş beşe yetmiş beş iki tane otomatiğim var. Doğrayacağım. Lan yanlışlıkla korktum, sıktım. Buradan çıkacak, çık gel buraya. Bekle bekle bekle. Onun önünden dolaşacağız. O ön taraftan çıkacak, gelecek. Aşağıda mı lan o? Aşağıdaymış. Selam. Bak hasarı görüyorsunuz mu? Hasara bak. Nasıl parçalıyor. Ama hemen seri bir şekilde silahlarımı doldurmam lazım. Şunu bir parçalayayım da. Ya bunun da silahları çok geç doluyor arkadaş ya.
Gel buraya bak, hızlanıyor. Bu da deli gibi hızlanıyor. Allah kahretsin, yalnız şu an bertaraf olabilirim. Şarjör seri dol. Lan seri dol. Nice, bunu hallettik. Hemen abi boş kaldığında direkt şarjörünü doldurman lazım. Yoksa gerçekten geç dolduğu için hiçbir şey yapamıyorsun. Şunu avlayalım. Biraz hızlanalım. Gel buraya dostum, gel gel. Sen öldün, kaçma. Sen öldün, kaçma buraya, gel. Gel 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 gel. Gel buraya. Ulan ne kaçtı be. O, o bölgeyi ele geçiriyormuş lan. Ben bölgeyi görmüyorum. Hop. Sen kimsin de bizim bölgeyi ele geçiriyorsun koçum? Şimdi şurayı bir tekrardan alayım. Oradan gelenler var ama bizim adam hallediyor galiba onu.
Smooth operator.
Güzel.
Well done.
Tüm kontrol noktaları bizde şu an arkadaşlar. Tüm kontrol noktaları. Aynı anda tüm kontrol noktalarını ele geçirdik. Bu kontrol noktası muhabbetine nedense aklıma hep Wolf Team geliyor. Wolf Team'de de böyle değişik bir mod vardı. En çok o oynanıyordu galiba. Şimdi istersen bakın, tek silahımla da ateş edebiliyorum gençler. İstersem iki silahımla da hangisiyle ateş edeceğimi seçebiliyorum.
You have won the match.
Beğendik. Bunu farklı silahlar kullandığınızda yapabilirsiniz. Mesela kimisi yüksek hasar ve yavaş atıyor. O silahlarda ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Gençler, Lancer'a şimdi bir tane plazma kanon taktım. Bunu... Aa. Enerjim mi yetmiyor lan? Yok yok, yetiyor. İkinci silahı da takalım. İkinci silahı da taramalı mı taksak? Bence taramalı takalım diyeceğim de param yok ya. Neyse, şu bir level'lık güç sekizmiş. Daha güçlü bir silahım da yok ya. Güç on beş. Şunu takalım. Nice. Şimdi şu Lancer'la da bir maça girelim gençler, bakalım. Lancer'ımızı seçtik. Ulan Lancer'ın Lancer'da tek silah mı var? Yanlışlıkla Lancer'a tek silah takmışım galiba. Allah kahretsin ya. yedi mermili plazma ile oynayacağız. <laughs> Var mı böyle bir şey? Kesin bu maç var ya, yenildim. Enerji uyarısı verdi. Ben onu niye dikkate almadım ya? Daha düşük bir silah takmam lazımdı. Ya bu ne ya? Bununla oynanır mı ya? Böyle bir şey yok. Bununla nasıl oynayacağız biz? Bu da zıplıyor işte böyle ama bir saatte plazma dolduruyor. Oo, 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 cana bak, cana bak, cana bak. Kurtar beni buradan. Lan çekilin, ölüyorum. Arkamdakileri kurtar. Tek mermili Lancer'ım lan ben. Abi bir saatte dolduruyor ya. Öldük anasını satayım. Değiştiremiyor muyum ya? Ben değiştirmek istiyorum ya. Aha, değiştirebiliyormuşum. Çok güzel.
Hemen hangi mecha ile girelim? Bununla girelim. Çok güzel ya. Bir an var ya. İşte gençler Lancer'ı da göstermiş oldum size ya. Lancer'da öyle bir şey. Küçük hızlı, o da zıplayabiliyor. Ah be, tam ölecekti, mermim bitti ya. Oğlan tam ben öldürecektim. Gel buraya, gel buraya. Kalkanının var ya, tam bittiğine denk geldim. Şu an boku yedim. Acilen şarjörümün dolması lazım. Acilen dolması lazım. Acilen dolması lazım. Ay, ay. Aynı anda mı patladık? Aynı anda patladık galiba. Şu an kime geçeceğiz? Aa, Juggernaut'a geçeceğiz. Şu bölgeye git. Buraya bayağı saldırıyorlar. Yeniliyoruz ya. Ulan çok kötü başladım ya. Böyle başlamak istemiyordum. Ama bu Juggernaut'a ihtiyaç var gençler. Gerçekten çok sağlam. Bizim bölge ele geçirmemiz lazım ya. Gel lan buraya. Gel buraya. Nice, nice. Hemen otomatik mermisini doldurmam lazım. Burayı ele geçirip hadi güzel. Eğlenceli geçiyor. Vallahi eğlenceli geçiyor maçlar ve bu son oynadığım maç baya baya yani şey güzel, çekişmeli gidiyor yani. Biz de kullanırız koçum. Sen kullanıyorsan biz de kullanırız. Şunu tutun oğlum. Şunu tutun lan. Bölge ele geçiriyoruz. Adamlar bir adamı bile tutamıyorlar ya. Mükemmel. Bir bölgeyi daha ele geçirdik. Çok sağlam.
Beacon captured.
yüz pinge falan çıkıyor arada. Tüm bölgeler bizde. Bir ara kırmızılardaydı. yetmiş yediye kırk bir. Oğlum ne yapıyor lan bu? Yağmur yağdırıyor şerefsiz bildiğin. Gençler vurun onu, vurun. Tüm mermileri bitti, vurun onu. <laughs> Allah'ını seviyorsanız vurun. Adam demin ne yaptı yalnız bize ya? Çekişmeli maçtı, bir ara kaybedeceğiz zannettim. Gerçekten kaybedeceğiz zannettim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mech Arena böyle bir oyun. Daha fazla video istiyorsanız en başta dediğim gibi beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.